Seul'ün ışıl ışıl Gangnam semtindeki lüks bir otelin basın salonunda, kalabalığın arasında nefesler tutulmuştu. Kameralar hazır, mikrofonlar masaya dizilmiş, yüzlerce hayran dışarıda sabırsızlıkla bekliyordu. Herkesin aklında tek bir soru vardı. Lee Jong-suk gerçekten hayatının en büyük sırrını mı açıklayacaktı? O an geldiğinde ünlü aktör sahneye adım attı. Yüzündeki gergin ama kararlı ifadeyle konuşmaya başladı. "Evet," dedi derin bir nefes alarak, "IU ile evliyim." Sözleri duyulduğu anda salonda şok dalgası yayıldı. Bu itiraf, yalnızca Güney Kore'de değil, tüm dünyada hayranların inanamayacağı bir gerçeğin açığa çıkışıydı. Aslında bu hikayenin kökleri yıllar öncesine dayanıyordu. 2022 yılında Tokyo'daki küçük ve samimi bir kafede, ikili ilk kez birlikte görüntülendiğinde magazin dünyası yerinden oynamıştı. Fotoğraflar hızla yayıldı. Ama o günlerde hem Lee Jong-suk hem de IU bu söylentileri yalanladı. Hayranlar ikiye bölündü. Kimileri onların sadece arkadaş olduğuna inanırken kimileri gözlerindeki bakışın sıradan olmadığını savunuyordu. Zamanla bu dedikodular unutulur gibi oldu. Ama perde arkasında bambaşka bir hikaye yazılıyordu. IU, Busan'da verdiği büyük konserde Lee Jong-suk'a özel bir şarkı armağan ettiğinde söylentiler yeniden alevlenmişti. Şarkının sözleri adeta gizli bir aşkın itirafı gibiydi. Sahnedeki gülümsemesi, seyirciler arasında oturan Jong-suk'un gözlerindeki parıltıyla birleşince dedikodular Kore medyasının manşetlerini doldurdu. Ancak ikili yine sessiz kalmayı tercih etti. Onlar için aşklarını gizli tutmak, hayatlarının en değerli kararı olmuştu. Ve sonra Jeju Adası'nda, dalgaların hışırtısı ve çam ağaçlarının gölgesinde, gözlerden uzak bir villada gizli bir tören düzenlendi. Tarih basından saklandı. Davetliler arasında yalnızca aileleri ve en yakın arkadaşları vardı. Hiçbir gazeteci davet edilmedi. Sosyal medyada tek bir iz bile bırakılmadı. Düğün fotoğrafları bile gizli tutuldu. IU beyaz, zarif bir elbise giymişti. Jong-suk ise klasik siyah bir smokin. Yeminlerini ederken birbirlerinin ellerini sıkıca tuttular ve bu anı yalnızca gökyüzü ve birkaç şahidiyle paylaştılar. Gangnam'daki otelde düzenlenen basın toplantısında Lee Jong-suk, yıllardır süren sessizliğini bozarak bu sırrı açıklamaya karar verdiğini söyledi. "Hayatımın en mutlu anlarını gizli yaşadım," dedi. "Ama artık hayranlarıma karşı dürüst olma zamanı geldi. IU ile olan evliliğimiz benim en büyük gururum." Bu cümle salondaki gazeteciler tarafından anında sosyal medyaya aktarıldı. Twitter, Instagram ve Naver aynı dakikada patlama yaşadı. Dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan şok içerisinde tepkilerini paylaştı. O sırada otelin önünde bekleyen yüzlerce hayran arasında gözyaşlarını tutamayanlar oldu. Bazıları mutluluktan ağlıyordu. Bazıları ise ihanete uğramış gibi hissediyordu. Çünkü yıllardır onları destekleyen hayranlar, böyle önemli bir gerçeğin kendilerinden saklanmasına öfkelenmişti.
Bir genç hayran, kameralara bakarak bize yalan söylediler, bu adil değil dedi. Bir diğeri ise onların mutlu olması her şeyden önemli, biz de onları desteklemeliyiz sözleriyle karşı görüş bildirdi. Eğlence sektörü uzmanları bu açıklamayı farklı açılardan yorumladı. Bazıları gizli evliliğin ünlüler için kaçınılmaz bir tercih olduğunu, yoğun medya baskısından kurtulmanın tek yolunun bu olduğunu savundu. Özellikle IU gibi hem şarkıcı hem aktris olan, milyonlarca hayrana sahip bir sanatçı için normal bir ilişki yaşamanın bile imkansız olduğuna dikkat çektiler. Ancak bazı yorumcular, bu sırrın uzun süre saklanmasının hayranlarla güven bağını zedelediğini ve kariyerlerinde ciddi sonuçlar doğurabileceğini öne sürdü. Bu açıklama aynı zamanda birçok soruyu da beraberinde getirdi. Jeju Adası'ndaki düğüne kimler katılmıştı? Neden şimdiye kadar hiçbiri sızdırılmamıştı? Ve en önemlisi, bu evlilik haberini açıklamak için neden tam da bu an seçilmişti? Bazı dedikodulara göre, önümüzdeki aylarda onun yeni albümü ve Jong-suk'un Netflix için çekeceği yeni dizi tanıtılacaktı. Dolayısıyla bu açıklama, büyük bir stratejinin parçası olabilirdi. Fakat Jong-suk, basın toplantısında bu iddiaları reddetti. Bu, bir kariyer hamlesi değil. Bu, hayatımızın gerçeği. Basın toplantısından sonra Seul sokakları adeta karnaval yerine dönüştü. Haber ajanslarının canlı yayın araçları Gangnam Oteli'nin önünde sıralandı. Dünyanın dört bir yanından gazeteciler röportaj yapabilmek için birbirleriyle yarıştı. Tokyo'dan gelen bir Japon televizyon ekibi, bu açıklamanın Japon hayranlar arasında büyük şok yarattığını bildirdi. Pekin'den gelen bir muhabir, sosyal medyasında Jong-suk evliliği etiketinin dakikalar içinde trend olduğunu söyledi. O gece, Busan'da bir kafede oturan genç hayranlar televizyon ekranından gözlerini alamadı. Gerçekten evlendiler mi? Diye defalarca sordular. Bazıları inanamıyor, bazıları ise aslında bunu uzun zamandır hissediyorduk diyordu. Onun şarkı sözlerine gizlediği ipuçları, Jong-suk'un röportajlarda söylediği belirsiz ifadeler, hepsi şimdi anlam kazanmıştı. Seul sokaklarında atmosfer bambaşkaydı. Gangnam'daki otelin önünde hala yüzlerce hayran toplandı. Ellerinde pankartlarla mutluluklar diliyoruz ve gerçeği neden sakladınız yazıları taşıyorlardı. Bir grup hayran otelin girişinde şarkılar söyledi. Onun en popüler balladlarından biri olan Godde'yi hep birlikte seslendirdiler. Diğer bir grup ise sessizce gözyaşlarını sildi. Bu, Güney Kore'de belki de ilk kez bir ünlü çiftin evlilik açıklamasının bu denli dramatik bir şekilde topluma yansımasıydı. Uzmanlar, bu olayın yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir kültürel kırılma anı olduğunu vurguladı. K-pop endüstrisi yıllardır sanatçıların kişisel hayatlarını sıkı bir şekilde kontrol altında tutuyordu. Hayranların hayallerini korumak için sanatçılar genellikle özel hayatlarını gizlemek zorunda kalıyordu. Ancak Lee Jong-suk ve IU'nun cesur çıkışı, Tabuları yıkan bir dönüm noktası olarak görüldü. Kimileri bunun gelecek nesil sanatçılara daha fazla özgürlük sağlayacağını söylerken, kimileri de hayran sanatçı ilişkisinde onarılamaz bir güven krizi doğuracağını iddia etti. Reklam sektörü de bu açıklamadan doğrudan etkilendi. Yıllardır Güney Kore'nin en büyük markalarının yüzü olmuştu. Kozmetik devleri, içecek firmaları, teknoloji şirketleri. Lee Jong-suk ise moda ve otomotiv markalarının gözdesiydi. Bazı şirketler çiftin evlilik açıklamasının tüketici algısını değiştireceğinden endişe etti. Özellikle IU'nun ulaşılamaz yıldız imajının zedelenebileceği konuşuldu. Ancak diğer bir bakış açısına göre, bu birliktelik onları güçlü çift konumuna getirdi ve markalara yeni bir hikaye sundu. Reklam dünyasında çift etkisi olarak bilinen bu durum, doğru kullanıldığında milyarlarca won değerinde bir kazanca dönüşebilirdi. Basın toplantısından birkaç gün sonra sosyal medya hesabından ilk kez duygularını paylaştı. Hayatımızın bu kadar büyük bir bölümünü gizli yaşamak kolay değildi. Sessizliğimizin nedeni sadece normal bir çift gibi sevgi dolu anlar yaşayabilmekti. Şimdi sizlerle bunu paylaşmaktan mutluyum. Bu satırlar milyonlarca beğeni aldı ve hayranlardan destek mesajları yağdı. Jong-suk ise ayrı bir paylaşımda IU ile evliliğim hayatımın en büyük hediyesi. Hayranlarımızın sevgisini kaybetmek istemedik. Ama kalbimizin sesini dinledik ifadelerini kullandı. Busan'da yaşayan bir grup hayran, çift için özel bir etkinlik düzenledi. Sahilde yüzlerce mum yakıldı. Gökyüzüne dilek fenerleri bırakıldı. Bazıları fenerlere onlar mutlu olsun yazdı. Bazıları ise gerçekleri saklamak yanlıştı diye not düştü. Bu etkinlik, medyada geniş yankı buldu ve çiftin hayran kitlesinin ne kadar duygusal bağ kurduğunu bir kez daha gösterdi. Evliliğin açıklanmasıyla birlikte dedikoduların ardı arkası kesilmedi. Jeju Adası'ndaki düğünde hangi ünlülerin bulunduğu merak konusu oldu. Bazı magazin dergileri, törene ünlü yönetmenlerin ve birkaç idol arkadaşın katıldığını iddia etti. Ancak çift bu konuda sessiz kalmayı tercih etti. O gün yalnızca ailemiz ve en yakın dostlarımızlaydık. Geri kalan her şey özel kalmalı dediler. Bu tavır, bir yandan mahremiyeti koruma isteği olarak görüldü. Diğer yandan medyanın iştahını daha da kabarttı. Geleceğe dair planlar da merak konusu oldu. IU, önümüzdeki aylarda çıkarmayı planladığı yeni albümün aşk ve özgürlük temalarını işleyeceğini açıkladı. Hayranlar albümde Jong-suk'a ithaf edilen şarkılar olup olmayacağını şimdiden tartışmaya başladı. Lee Jong-suk ise Netflix Kore için çekilecek büyük bütçeli bir dizide başrol oynayacağını duyurdu. Basına yansıyan kulis bilgilerine göre, yapım şirketi evlilik haberinden sonra diziye olan ilgide büyük bir artış gözlemledi. Ancak tüm bu heyecanın yanında, Geleceğiyle ilgili soru işaretleri de vardı. Eğlence endüstrisinin yoğun baskısı altında bu evliliğin ne kadar sürdürülebileceği merak ediliyordu. Bazı köşe yazarları, sevgi yeterli mi? Yoksa bu açıklama onların kariyerine zarar mı verecek? Diye yazdı. Diğerleri ise, onlar artık sadece iki birey değil, bir güç sembolü. Kariyerleri bundan güç kazanacak yorumunu yaptı. Tartışmaların ortasında, hayranlar kendilerine şu soruyu sormaya başladı. Biz gerçekten ne istiyoruz? Sanatçılarımızın özel hayatını bilmek mi, yoksa onların mutlu olmasını görmek mi? Bu soru, Güney Kore'de hayran kültürünün yeniden tartışılmasına yol açtı. Üniversitelerde paneller düzenlendi. Televizyon programlarında uzmanlar fikirlerini paylaştı. IU ve Jong-suk'un evliliği yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda toplumun sanatçılara bakış açısını değiştiren bir olaya dönüştü. Jeju Adası'ndaki gizli villadan Gangnam'daki basın toplantısına, Tokyo'daki ilk buluşmadan Busan'daki duygusal konser anına kadar uzanan bu hikaye, artık resmiyet kazanmıştı. Hayranların inanamadığı gerçek, çıplaklığıyla ortadaydı ve bu hikayenin nasıl devam edeceğini zaman gösterecekti. Onlar fırtınanın ortasında birbirlerine tutunmaya kararlıydı. Dünya ise nefesini tutmuş, bu aşk masalının bir sonraki bölümünü bekliyordu. Satırlarda, haberin yankısı hala devam ederken, şu soruyla kapatmak gerekiyordu. Sizce, Lee Jong-suk ve IU'nun gizli evliliği bir cesaret örneği mi? Yoksa hayranlarına yapılan bir haksızlık mıydı? Bu sorunun cevabı belki hiçbir zaman netleşmeyecek ama kesin olan bir şey var ki, K-pop tarihine altın harflerle yazıldı. Red Carpet ve Alet, gelişmeleri takip etmeye ve en çarpıcı gerçekleri sizlerle paylaşmaya devam